Herkese Delisi Belli Kahve'ninden merhaba. Bugün sizlerle Şok Market'ten satın almış olduğum Black Bruin marka kahveli enerji içeceğinden bahsedeceğim. Herkese tekrardan merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Şok Market'te görmüş olduğum ve denemek için satın almış olduğum kahveli enerji içeceğinden bahsedeceğim. Bu video ile beraber de kahveli ürün videoları serimin ikinci videosunu sizlerle paylaşmış bulunmaktayım. İlk videoda bir kahveli badem ezmesi denemiştim. Bu videoda bir kahveli enerji içeceğinden bahsedeceğim. Daha önce aslında ben kahveli bir ürün satın almıştım fakat son kullanma tarihini geçirene kadar beklettiğim için denemeyi çok uygun bulmadım. Kendisi de kahveli kola idi. Coca-Cola markasının çıkarmış olduğu kahveli bir kolaydı. Onunla alakalı bir videoda bir diğer arkadaşım olan Kahve Trip Onur'un YouTube kanalında mevcut böyle bir video. O da sağ üstte çıkan kartta yer almakta. O karta tıklayarak da kahveli kolanın nasıl bir ürün olduğunu anlatan arkadaşım Onur'un videosuna erişebilirsiniz. Gelelim bu videonun konusu olan kahveli enerji içeceğine. Bu biraz bence biraz ikilemde kalan bir ürün gibi gelebiliyor benim için. Çünkü kahvenin içerisinde yer alan kafeinin zaten enerji içeceğinde bulunması ve bir daha üzerine kahve eklenmesi acaba sağlık açısından ne kadar başarılı, uygun olur bilemedim. Fakat üretildiğine göre sağlık açısından pek bir sorun yoktur. Burada içeriğinde hem kafein var hem de kahve ekstratı var. Fakat hem kafeinin hem de kahve ekstratının bilgileri tam olarak verilmemiş. İçerisindeki kafeinin 1 litre içerisinde maksimum 150 mg olduğu belirtilmişken kahve ekstratının ne kadar bulunduğu belirtilmemiş. Ürünün üzerinde klasik bilgiler var. Toplamda 250 mililitre olan bir ürün. Ürünün üretim ve son tüketim tarihleri de üzerinde yer almakta. 2021 yılında üretilmiş ve 2023 yılı da son tüketim tarihi olarak belirtilmiş. Şimdi gelin hep beraber bu ürünü açalım, deneyelim ve kahve tadının bu üründe ne kadar etkin ve güzel olduğunu tartışalım. Ben bardağımı getirdim. Şimdi ürünü açıyorum. Ürünü bir koklamak istiyorum. Ürün sanki tatlı tatlı kokan böyle bir kahve, sütlü kahve kokusu yaymakta. Zaten içerisinde şeker ya da glikoz fruktoz şurubu bulunan bir ürün. O yüzden tatlı kokması çok da beklenmeyecek bir şey değil. Şimdi Ürünü döktüm. Ürün gördüğünüz gibi kahverengi, aslında kola rengi gibi bir renkte. Ürünün orijinal rengi ne bilmiyorum. Ben normalde çok fazla enerji içeceği tüketen bir insan değilim. Şimdi gelin hep beraber ürünü tekrar koklayıp bir tadalım. Ürün kesinlikle kahve tadıyor. Klasik kavrulmuş, koyu kavrulmuş Türk kahvesi tadında. Şekerli, kola gibi aslında gerçekten yapısı da. Tatlı, böyle sanki pekmez şurubu gibi tatlı. Böyle yakmışsınız, pekmezi yakarsınız, susamı yakarsınız pekmez yaparken. Öyle bir tadı var. İrite edici değil tadı ama kesinlikle tatlı. Ve bir garip bir kokusu, bir rahiyası var. Nedenini bilemediğim bir şekilde. Belki yüksek ihtimalle koyulan kahve ekstratının alındığı kahveden kaynaklı olabilir. Koyu kavrum olduğundan da olabilir. Kahve hissiyatını dilinizde hissediyorsunuz. Fakat çok kısa bir süre içerisinde bu hissiyat kayboluyor. Tadına çok fazla bir efektif etkisi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok belirgin bir yapıda değil kahvenin tadı ve kalıcılığı. Zaten bence bu ürüne kahve ekstratı, yani aslında kahve sadece tat ve koku vermek için eklenmiş bir ürün. Zaten içerisinde yeteri kadar kafein mevcut. Ürün vaat ettiğini veriyor mu? Evet. Benim için yeterli bir ürün mü? Beğendiğim ya da sürekli almayı tüketeceğim bir ürün mü? Alıp tüketeceğim bir ürün mü? Hayır. Gerekli olduğunu düşünmüyorum kahvenin bir enerji içeceğine eklenmesinin. Zaten içerisinde kafein bulunan bir ürünün içerisine tat ve koku vermek için neden kahve ekstratı eklersiniz? Bilemedim. Ama bazı insanlar kahveyi diğer ürünlerde de denemek, kullanmak isteyen insanlar tabii ki de mevcut. Benim görüşlerim bu şekilde. Herhangi bir şok marketten bu ürünü satın alabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. O halde bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle kahveyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.